Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün S H I B Coin teknik analiz, grafik analiz ve yorumlamalarını yapacağız birlikte. Şu anda Shiba Coin yedi yüz on dokuz bandında. Çok sıfır olduğu için direkt sayısını söylüyorum. yedi yüz yirmi diyelim. Bakın Shiba Coin videosu bir haftadır çekmekteyim analiz videolarına. <clears throat> Ta buralardayken çekmeye başlamıştım ve düşüşün devam edeceğini söylüyordum ki hiç hız kaybetmeden Shiba Coin düşmeye maalesef devam ediyor. Ama piyasada görüyorum ki Shiba Coin her gün bir sıfır attığına dair iddialar olan videolar görmekteyim. Tamam, önceden yatırım yapmış olan adama etkile, hiç sıkıntı yok. Tamam, manipüle ediyorsun ya insanları, et. Umut tacirliği yap onlara, hiç sıkıntı yok. Ama şu an nakitte olup yatırım yapacak adama Shiba Coin şu tarihte bir sıfır atacak diye gazlama be kardeşim. Shiba Coin nereye bir sıfır atıyor şu anda? Nereye atıyor? Bana bir göster, bana bir umut göster. Bana bir, bir ışık göster Shiba Coin ile ilgili şu durumdayken. Şimdi sizler beni Shiba Coin düşmanı da yaparsınız. Hiç sıkıntı yok. Ben ne gördüysem, ne düşünüyorsam, fikrim neyse ben onu yansıtıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir demekle bitmiyor kardeşim. Seni izleyen binler, yüzler elbette az da olsa etkilenmekte. Onun için biraz süzgeçten geçir fikirlerini, sonra anlat insanlara. Bu da benim sana naçizane eleştirim. Sen kendini biliyorsun, her gün Shiba Coin'e bir sıfır attıran çocuk. Şimdi arkadaşlar, Shiba Coin'in ilk gideceği yer hedef olarak yedi yüz sekiz bandı. Eğer Bitcoin'de otuz üç bin bandına tutunamadı, düşüş beklediğimi sabahki Dogecoin videosunda da söylemiştim. Dogecoin'den de bir lira seksen kuruştayken çıkışı yapmıştım. Şu anda Bitcoin dört saatlik mumda yaklaşık bir saati var arkadaşlar. Eğer otuz iki bin sekiz yüz yetmiş dört bandı altında kapatır ve otuz iki bine gerilerse Shiba Coin'de düşüş devam edecektir. İstediği kadar Shiba Coin ile ilgili olumlu haber çıksın. Hiçbir şekilde yükselme beklemiyorum Shiba Coin ile ilgili kısa vadede. Artık Bitcoin'den de e, söylemiştim arkadaşlar fikirlerimi. Yani yirmi dokuzlar e, içten bile değil maalesef. Ama gidişat yirmi dokuzlara gibi gözüküyor. Benim tamamen kendi naçizane düşüncem böyle. Ben düşüşün devam edeceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Tabi bunların da altcoin'lere yansıyacağını bir nebze olarak görülür. Şu anda saatlik E M A'lara da baktığımızda kırmızı E M A şu an altı kırılmış durumda. Düşüşün devam edeceğini bizlere söylüyor. İlk gideceği nokta arkadaşım yedi yüz sekiz bandı. Eğer yedi yüz sekiz bandının üstünde tutunur, Bitcoin'de bir yükseliş gelirse tekrardan yedi yüz kırk iki bandını kırmayı deneyecektir. Ki tutunamazsa bakın Bitcoin yirmi altı Haziran'da neredeydi? yirmi altı Haziran burada. Bitcoin otuz bin dolarken Shiba Coin buralarda seyrediyormuş yedi yüz sekiz bandında. Bakın Bitcoin şu anda otuz iki bin dolar olmasına rağmen Shiba Coin yedi yüz yirmi bandında. Yani olası bir düşüşte Bitcoin'in yolu artık buralarda arkadaşlar. beş yüz seksen birlerde. Ve kısa vadede herhangi bir dip yok. Son dip beş yüz seksen bir bandı. Eğer onun altında mum kapatırsa nereye gideceğine dair hiçbir şekilde ipucu yok. Bakın arkadaşlar. Binance'da listelenmeye başladığı andan itibaren grafik hiçbir şekilde yok. Yani en dip olarak kabul ettiğimiz yer beş yüz seksen bir bandı. Ha ben uzun vadeciyim hocam. Ben nakitteyim, ben uzun vadeciyim. Ben Shiba Coin'in ileride çok güzel yerlere geleceğini düşünmekteyim hocam diyen arkadaşlar varsa tabii ki yatırım tavsiyesi değil, kendim olarak diyorum. Ben Shiba Coin'e yatırım yapacak olsam ve Shiba Coin beş yüz seksen bir bantlarında seyredecek olsa uzun vadede de güzel şeyler yapacağına inanıyorsam Shiba Coin'i beş yüz seksen bir bandından alırım arkadaşlar. Tutarım elimde. Hiç sıkıntı yok. Bakalım ilerleyen vakitlerde ne olacak Shiba Coin. Ama sakın ha sakın kısa vadede bir sıfır atar, on sent olur, şöyle olur, böyle olur. Yani sadece size umut veriyorlar ama işte biraz hayat acımasız arkadaşlar. Hayat gerçekçi. Hayat böyle yani. Onun için ben düşünmüyorum arkadaşlar ama Shiba Coin de düşmanı değilim. Bakın analizini yapıyorum coin'in. Şu anda düşünmüyorum. Uzun vade ne olur bilemem ama şu anda Shiba Coin bir anda Dogecoin misali elli centlere vesairelere geleceğini düşünmüyorum. Seyrederse bu noktalarda seyreder. Bu noktalarda seyreder. Daha da düşüşün geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.